Beraber gideriz diye seni aradım ama ulaşamadım. Bu işi kaçırmak istemediğim için kafeye geldim. Umarım tez canlılığıma kızmazsın. Öpüyorum kocaman sevgilim. Mügeciğim, ne haber tatlım, nasılsın? Akşam amcanın doğum günü için sürpriz bir parti yapayım diyorum. Gelir misin sen de? Evet, bizim evde olur tahminen. Şimdi Veda ablayı da arayacağım. Böyle kendi aramızda biz bize bir kutlama olsun istiyorum. Tamam tatlım, öpüyorum, görüşürüz. Kimse yok mu?
Buradayım. Ya ne döküldüyse çıkartamadım bir türlü sabahtan beri. Böyle kire lekeye karşı biraz takıntılıyım da.
Cingöz yapmıştır.
Kim yapmış?
Kedi kedi. Mahallenin kedisi. Afacan da biraz.
Peki. O zaman senden ricam söyle Cingöz'e. Bir daha böyle etrafı dağıtmasın olur mu?
İş teklifiniz hala geçerliyse kabul ediyorum.
Kabul ediyorsun demek ha? Sevindim. Yani şayet Cingöz'e laf geçiririm diyorsan dükkan senindir. Hemen başla. Ha hatta bugün atıştırmalıklar için catering şirketleri gelecek. Onlarla da ilgilenirsin.
Hemen mi?
Allah çok işim var benim çıkmam gerek. Akşam 8 gibi gelirim olmaz mı?
Yarın başlasam olur mu?
Daha ilk günden izin istiyorsun galiba.
Ya bugün Ferit'in doğum günü. Onun için bir sürpriz organize ediyordum.
Tamam ya şaka yaptım zaten sorun değil. Hatta dilerseniz burada kutlayın eşinin doğum gününü. Tamam. Keyfinize bakın lütfen.
Teşekkür ederim.
Bundan sonra patron sensin. Sen sormadan ben söyleyeyim. İkinci aşamaya geçtik. Kuş kafese girdi.
Sevgilim, seni çok özledim. Hoşuna gitti değil mi? Yine o karizmatik yarım gülüşün yüzüne yerleşti.
Karizmatik mi?
Hem de çok karizmatik.
Nasıl ya?
Nasıl? Hep bir adım önde olduğumu merak ediyorsun değil mi? Çünkü seni çok iyi tanıyorum. Çünkü seni çok seviyorum. Tanıdıkça daha da çok seviyorum. Daha çok sevdikçe daha da çok tanımak istiyorum.
E tanıyorsun ya beni zaten.
Bir tanem. Hayatımı bir aşk şiirine çevirdiğin için ömrümün sonuna kadar konuşabilirim. Ama şimdi kısa bir ara vermem lazım. Çünkü biraz acelem var. Söyleyeceğim. Ama kızmak yok. Tamam mı? Beraber gideriz diye seni aradım ama ulaşamadım. Bu işi kaçırmak istemediğim için hemen kafeye gidiyorum. Tez canlılığıma kızmazsın inşallah. Kocaman öpüyorum.
Ben nasıl kızayım ki sana?
Sevgilim, aldın mı mesajımı?
Aldım. Karışık duygular içindeyim.
Nasıl karışık?
Bir yandan mutluyum, gururluyum. Bir yandan da
Aşık.
hiç şansını zorlama Ayşe. Sen sözünü tutmadın.
Nasıl yani? Aşık değil misin bana? Yalan mıydı her şey?
Zorlama dedim.
Kandırıldım desene.
Ayşe.
Ben ne yapacağım şimdi?
İlla duyacaksın değil mi? Vazgeçmeyeceksin yani.
Hayır. Güzel bir şey söyle. Alayım.
Seni çok seviyorum. Sana çok aşığım. Ve sen de bunu çok iyi biliyorsun.
Olsun. Sen yine de söyle bana.
Neyse, şimdi diğer meseleye gelelim. Niye bensiz gittin kafeye?
İşi kaçırmak istemedim. Ya bu adamın sağa sola belli olmaz. Gider başkasını bulur dedim.
Sonuç ne yaptınız? Görüştünüz mü?
İşe alındım. Hatta başladım bile. Ya anahtarı bırakıp çıktı gitti.
Bu kadar hızlı mı? Allah Allah. Gerçi sabahtan noter de bu kadar hızlıydı. Girmemizle çıkmamız bir oldu. Hemen satış gerçekleşti.
Olsun ne güzel işte. Hemen işe güce başladım.
Peki. Peki sevgilim yani sen nasıl istersen. Hayırlı olsun. Sen ne karar alırsan al ben senin arkandayım. Her zaman yanındayım merak etme.
Teşekkür ederim.
Akşam alıyorsun değil mi beni? 9'da.
Alacağım tabii.
Tamam. Geç kalma.
Kalmam, merak etme.
Öpüyorum.
Görüşürüz.
Kalp Yarası ATV'de.